Merhabalar, Boğmaca aşılamasında koza stratejisinden bahsetmek istiyorum bugün. Boğmaca, bulaşıcılığı çok yüksek olan ve önemli komplikasyonları da olabilen bir solunum yolu enfeksiyonu. Özellikle çocuklar ve de yaşı küçük olan bebeklik dönemi, özellikle üç ayın altındaki bebekler ve kronik hastalığı olanlar boğmaca komplikasyonları açısından risk altında. Diğer birçok enfeksiyon etkeninde olduğu gibi boğmaca da yaklaşık iki ila beş yılda bir salgınlar yaparak seyrine devam ediyor. Bu, bu pandemi döneminde boğmaca salgını zamanı bir miktar ileriye kaydı. Ama bugün biliyoruz ki iki bin yirmi üç yılı ve iki bin yirmi dördün ilk aylarında boğmaca vakası sayısının dünyada önceki yıllara göre yaklaşık on kat arttığını biliyoruz. Yani aşağı yukarı yine e, salgın dönemi e, geçirdi geçen kışta e, tüm dünya, ülkemizde de görüldü vakalar. E, bu enfeksiyon hastalığından korunmanın en etkin yolu aşılama. Aşılama ülkemizde ikinci ayda başlıyor. İkinci, dördüncü, altıncı aylarda üç doz yapılıyor. Ardından on sekiz ay ve yirmi dört ayda da pekiştirme dozları uygulanıyor. Daha sonrası için, ergenlik dönemi için rutin bir boğmaca aşılaması ülkemiz programında mevcut değil. Ancak oluşturulan antikor düzeyi de yıllar içerisinde yavaş yavaş azalıyor. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla henüz aşısız olan veya aşısız olmasa bile boğmaca aşısı tamamlanmamış olan küçük bebeklere bu enfeksiyonu kimler taşıyor? Ailedeki diğer bireyler. Bunlar ergenler olabilir, daha büyük çocuklar olabilir veya erişkinler, diğer bakım verenler olabilir. Dolayısıyla bebeklerimizi korumanın, pek tabii ki aynı zamanda kendimizi de korumanın en önemli metotlarından biri de bu boğmaca aşısını evin içerisindeki diğer bireylere uygulamak. Örneğin bir bebek bekleniyorsa gebelerin rahatlıkla yirmi yedi ila otuz altıncı gebelik haftalarında difteri, erişkin tip tetanoz ve hücresel olmayan boğmaca içeren karma aşıyı yaptırmaları bütün dünyada öneriliyor. Henüz bizim rutin aşılama şemamızda olmasa da. Eğer gebeye gebelikte yapılmamışsa doğum sonrası hemen yapılması ve bebeğin korunması için de ailedeki bütün bireylere son boğmaca aşısından beri on yıldan uzun bir zaman geçmişse ve diğer bakım verenlere de boğmaca aşılamasının yapılmasıyla hem bu aşı yapılanlar hem de evdeki küçük bebek yüksek düzeyde korunmuş oluyor. Doktorunuzdan bu konuda detaylı bilgi alabilirsiniz. Size iyi günler diliyorum.